Cici Biciler dördüncü seri paketinin beşli şapkasını açacağız. Evet, çok heyecanlıyım. Açacağız. Böyle de açıyoruz. Size ben daha kolay olması için önceden açmıştım. Burayı çıkartalım. Evet arkadaşlar, çıkardık. Şimdi de şu paketi çıkartacağız. Ve evet, kendi sürprizimiz var. Çıkardık bunu da, bunu da. Ve dördüncü seri listesi. Evet arkadaşlar, bu evcil hayvan sepeti. Çünkü bunun dördüncü seri genellikle hayvan. Arkadaşlar bu arada dördüncü serinin beşlilerinde sepet yok. Daha sepetleri var mı bilmiyorum. Öğrenirim. Evet. Bu bunun adını bilmiyorum. Ama kıvır kıvır olması gerek. Evet arkadaşlar, bunun adı kıvır mıvır, meyve ve sebze bölümünden yaygın. Bunun adı Marmelado, Cici Patiler bölümünden çok özel. Bunun adı süsülü papatya, süsülü, yaygın. Bunun adı şey şeyci, sebze meyve bölümünden, bu da yaygın. Bu bahçe bölümünden yeni. Şimdi arkadaşlar geldi sürprize. Hadi açalım. Aa,